Hoş geldin, nasılsın, iyi misin? Ben Ebru Hanım. iki bin on beşten bu zamana kadar, butik bayan giyim ve bayan çanta ürünleri satıyorum. Kendi depo muz var ürünlerimiz satın aldığınızda depomuzdan çalışanlarımız, kargonuzu Türkiye'nin neresi olursa olsun şeffaf kargo ile evinize gönderiyoruz. E-ticaret butik sitemiz üzerinden, kredi kartıyla veya kapıda ödeme ile şeffaf kargo ile Türkiye her yerine müşterilerimizin aldığı ürünleri gönderiyorum ve Türkiye'nin her yerinde mutlu müşterilerimiz var. Ürünlerimizi güvenle alabilirsiniz, beğenmediğinizde geri iade yapabilirsiniz, videodaki ürünü satın almak istiyorsanız efendim. Bütün ürünlerimizde yüzde yetmiş büyük indirim yaptık, bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın lütfen, bu indirim her zaman devam edecektir, çünkü müşterilerimiz önceliğimizdir. Ürünlerimizi cebinize göre uygun bir fiyata almak istiyorsanız veya ürünlerimizi incelemek, bakmak istiyorsanız, videonun açıklama kısmından e-ticaret butik alışveriş sitemizin linki var, butik sitemize tıklayıp, ürünlerimizi güvenli bir şekilde ister, kredi kartı veya kapıda ödeme ile, hızlı sipariş verebilirsiniz. Giysibende nokta com Ebru Hanım'ın butik alışveriş sitesini, yani bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim.